Bu videoda yemek borusu kanserini konuşacağız A'dan Z'ye. Bilgi Hocam, yemek borusu kanserinin görülme sıklığı nedir?
Dünyada yemek borusu kanseri yedinci sekizinci sırada yer alıyor kanserler arasında. Fakat bazı bölgelerde biraz daha artmış sıklığı var. Özellikle Uzak Doğu'da, Asya ülkelerinde, ülkemizde de daha çok Doğu Anadolu'da diğer taraflara göre biraz daha sık görülmekte. Kadınlarda normalde erkeklere göre daha az görülmekte. Dünyada dört yüz kadından birinde özefagus kanseri görünürken erkeklerde bu oran iki yüze bir veya yüz elliye bir civarında.
Peki yemek borusu kanseri ne tür şikayetlere yol açabilir?
Sıklıkla yemek borusu kanseri bize yutma güçlüğüyle başvuruyor. Aslında herhangi bir doktora bu şikayetle başvuran bir hastaya mutlaka yemek borusu kanseri açısından da değerlendirmek ve aklımıza getirmek zorundayız.
Yutma güçlüğü dışında başka şikayetlere yol açabilir mi?
Tabii ki açabilir. Yutma güçlüğü göreceli olarak artan oranda görülebilir. Bunun dışında arttıkça kilo kaybı gelişir hastalarda, beslenme bozuklukları olabilir. Hastalar kilo vererek bize gelebilirler. Ama illa da bu hastalar zayıf olmak zorunda değil. Son zamanlarda bir takım obezlerde özellikle bu yemek borusu kanseri sıklığı arttı. Bunun sebeplerinden bir tanesi de reflü hastalığı. Yani yemek borusuna mide asidinin kaçması sonucu orada oluşan değişiklikler sonrası kanser gelişiyor. Yemek borusu kanseri oluşuyor. Son zamanlarda bu kanserlerin sıklığı arttığı için bu hastalar bize öyle zayıf bir şekilde de gelmeyebilir her zaman. Kilolu bir şekilde de başvurabiliyorlar. Biz yutma güçlüğünü gördüğümüz veya bu belirtiyi hastalarda izlediğimiz zaman mutlaka yemek borusu kanserinden şüphelenmemiz lazım. Tabii yutma güçlüğü sonuçta bir akciğerlere bu yediğimiz gıdaların kaçmasına sebep olabilir. Öksürük veya işte akciğerlerde bir takım zatürre gibi pnömoni dediğimiz hastalıklara yol açabilir. Bu tür belirtilerle de hastalar bize gelebilir.
Bir de herhalde şeye de eklemek gerekiyor. Bazen yemek borusu kanseri hastalarında yutma güçlüğünün yanı sıra ağrılı yutma, hastanın yutarken belli bir yerinde takılması ve hastada şu kemiğin arkasında ağrı oluşturması, yine hastanın yediklerinin ağzına geri gelmesi.
Evet. Evet.
Senin de söylediğin gibi eğer hastanın reflü şikayetleri varsa bunu ayırt etmek de çok zor. Çünkü hasta zaten geçmişten beri reflüden yakınıyordur.
Evet.
Yeni oluşan şikayet reflüye mi bağlı, kansere mi bağlı oluşuyor? Bunu anlamak için.
Yani bizi alarme edici e, semptom, yani belirti aslında yutma güçlüğü.
Peki kimler yemek borusu kanseri açısından risk altındadır? Özellikle yemek borusu kanseri şu hasta grubunda, şu insanlarda daha çok gelişebilir diyebilir miyiz?
Tabii ki beslenme şekilleriyle çok alakalı yemek borusu kanserinin gelişmesi. Özellikle sıcak gıdaları yemek veya sıcak içecekler, çok sıcak, evet, çok sıcak içecekler almak ve mesela ülkemizde de Doğu Anadolu'da işte tandır ekmeği diye bir ekmek var, işte o sıcak bir şekilde yeniyor veya çok fazla sıcak içecekler içen Erzurum gibi Doğu Anadolu'da çay mesela çok içen insanlarda, yine sıcak bir şekilde içen insanlarda yemek borusu kanseri görülme sıklığı daha fazla.
Sıcak derken çok sıcak mı? Çok sıcak gıdalar.
Uzak Doğu'da da bir takım gıdalar, özellikle işte tuzlanmış balık gibi bu tür gıdaların tüketimi yine yemek borusu kanserlerine sebep olabilmekte.
Bir de reflü hastalığını söyledin. Reflü hastalığında da artıyor galiba.
Evet. Evet. Şimdi reflü hastalığı aslında daha çok gelişmiş toplumlarda görülen bir hastalık. Bu e, yemek borusuna e, mideden asit kaçmasıyla oluşan bir hastalık. Bu kronik süreçte yemek borusunda kansere sebep olabiliyor. Dolayısıyla e, reflü şikayeti olan hastalar da yine bu tür semptomları varsa, e, şikayetleri varsa araştırılmaları gerekiyor.
Şikayetleri demek istiyorsun. Şimdi biz şunu e, biliyoruz. Bazı kanser tipleri erkenden tanımak, hatta kalın bağırsak kanserini önlemek mümkün. Belli bir yaşta tarama şey ediliyor.
Evet.
Yemek borusu için böyle bir öneri var mı? Özellikle ülkemiz için söylüyorum. Yemek borusu, demin sen söyledin, erkek ve kadınlarda yedinci sekizinci sıklıkta görülüyor dedin. Bu kanserden korunmak için belli bir yaştan sonra gidip endoskopi öneriliyor mu?
Aslında rutin bir tarama programı yok tabii ki. Ülkemizde de yok. Başka ülkelerde belki Uzak Doğu'da olabilir. Mide kanseriyle ilgili tarama programı Uzak Doğu'da var. Ülkemizde yok ama biz yine de e, şikayetleri olsun olmasın e, hastaların elli yaşından sonra mutlaka endoskopik olarak değerlendirilmelerini isteriz. Ama tabii ki böyle yutma güçlüğü varsa mutlaka daha öncesinde bir endoskopi, bazen önce bir film yani bir yemek borusu grafisi, daha sonrasında da endoskopi ile incelenmelerini isteriz.
Aslında tam ben de onu soracaktım. E, şikayetleri olan hastaların endoskopi yani gaz, gastroskopi yap, yaptırmasını öneriyorsun. Ellerinde bu olanak varsa. Eskiden bundan yıllar önce biz şey yaptırdık. Yemek borusu filmi yaptırırdık. Bugün o çok rutin olarak öneriliyor ama hastanın ikisini de, ikisini de yaptırma olanağı varsa hangisini tercih etmek gerekiyor?
E, tabii ki endoskopi şu açıdan daha avantajlı. Parça alıp incelenme önemi var. Herhangi bir şey gördüğümüzde direkt görüşle endoskopik olarak buradan Parçanın bir biyopsi alınıp incelenme olanağı sağlıyor. Ama yutma güçlüğü olan hastalarda aslında kitabi bilgi olarak düşünecek olursak ilk başta istediğimiz şeyin bir grafi olması gerekiyor. Ama endoskopi de artık çok tecrübeli ellerde rahatlıkla yapılabildiği için biz aslında ilk başta endoskopi istiyoruz.
Aslında gündelik pratikte bazı şeyler kitapların önüne geçiyor. Ben kendi adıma düşünüyorum.
Evet.
Bu şikayetleri olan hastalarda çok uzun dönemden beri ben endoskopi istiyorum, yani gastroskopi istiyorum. Çok çok nadiren şeye başvuruyorum. Şimdi hastaya yemek borusu kanseri tanısı konuldu. Bu aşamada ne yapmak gerekiyor?
Her kanserde tanı konduktan sonra bir klinik olarak evrelemek gerekiyor. Klinik evreleme için biz bir takım görüntüleme yöntemlerinden faydalanıyoruz. Bunların başında özellikle yemek borusu kanserinde bilgisayarlı tomografi var. E, bilgisayarlı tomografi ile biz hastalığın endoskopide gördüğümüz o iç kısmı dışındaki yayılımını görüyoruz. Acaba e, duvarı ne kadar tutmuş? Yani iç tabakasında mı yoksa bütün duvarı mı kaplıyor veya yarısını mı kaplıyor? Bunu görebiliriz. Veya etraftaki lenf bezlerini görebiliriz. Uzak organlar, özellikle karaciğer, akciğer ve kemik gibi organlarda yayılım yapmış mı yapmamış mı bunu değerlendirebiliriz tomografiyle. Ama özefagus kanserinde yine, yani yemek borusu kanserinde önemli bir yöntem de şu, P E T dediğimiz bir görüntüleme yöntemi. P E T de yine tümörün kendisini gösteren ve nerelerde yayıldığını gösteren çok önemli bir görüntüleme yöntemi. Özellikle yemek borusu kanserlerinde mutlaka evrelemede istiyoruz.
Peki, endoskopi yaptı, yapıldı, biyopsi alındı ve biyopsi sonucu yemek borusu kanseri çıktı. Bu aşamada ne yapmak gerekiyor?
Tedavi öncesi mutlaka hastaları klinik olarak evrelemek gerekiyor. Ee, evrelemek şu demek, yani hastalığın ne kadar yayıldığını anlamak açısından belirli bir evrelere ayırıyoruz. Bunlar birden dörde kadar, kadardır yemek borusu kanserinde. Evre bir, evre iki, evre üç, evre dört diye geçer. Evre dört anlatması en kolay olduğu için ondan başlayayım. Ee, uzak bölgelere yayılmış hastalık demek. Yani sadece yemek borusu değil de başka organlara da yayılmış hastalığa biz evre dört hastalık diyoruz. Evre bir hastalık, en erken evre hastalık. Bu hasta, bu evrede yemek borusunun iç tabakasını sadece tutmuş oluyor kanser. Evre ikide de yemek borusunun kalınlığına göre bazen tüm tabakalarını bazen de yarısını tutmuş oluyor. Evre üçte de etraftaki lenf bezlerini yayılmış hastalıktan bahsederiz.
Peki neyle anlıyorsunuz bunu? Evre bir mi, evre dört mü? Nasıl anlaşılıyor?
Elimizde belirli başlı üç dört tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi endoskopi sonrası endosonografi. Ee, endoskopik ultrasonografi.
Endoskopik ultrasonografi.
Bu bize işte duvardaki kalınlığını, o bölgede lenf bezi olup olmadığını gösteriyor. İkincisi B T, B T'de yine etrafta hastalığın olup olmadığını, tomografi, bilgisayar tomografi.
Tom- tomografi.
Üçüncüsü de P E T B T dediğimiz hastalığın uzaklarda ne kadar yayılmış olduğunu gösteren bir inceleme yöntemi.
Peki bunu da yaptık. Bunu yaptıktan sonra tedaviye karar vereceğiz. Deminki söylediklerinizden ben şöyle anlıyorum. Birinci evredeki hastalık çok erken olduğu için o hastalarda yapılan tedaviyle iki, üç veya dörtteki tedavi değişecektir. Hatta belki yerine göre, tümörün yemek borusundaki yerleşim yerine göre de tedaviyi değiştirmek gerekiyor. Önce en sondan başlayalım. Tümörün yemek borusundaki yerleşim yerine göre tedavi şekli değişiyor.
Tabii yemek borusu boyundan karna kadar uzanan bir organ. Üç bölgede yer alıyor. Dolayısıyla bu üç bölgenin tedavi aşamaları farklı düşünülebiliyor. Biz genellikle boyunda bulunan yemek borusu kanserlerini cerrahi tedavi yapmıyoruz. Ancak şöyle işte ışın tedavisi ve ilaç tedavisi dediğimiz kemoterapi faydalı olmazsa ancak o zaman cerrahi tedavi gündeme gelir. Ama genellikle bunlar yüzde doksan üzerinde faydalı oluyorlar. E, göğüs boşluğunda yerleşen tümörlerde veya karın içindeki yemek borusunun o kısmında yerleşen tümörlerde tedavi aşamamız çok daha farklı. Bu yine multidisipliner bir yaklaşım gerektiren bir tedavi. Yani bu işin içinde medikal onkolog, radyasyon onkoloğu ve cerrahın birlikte karar vermesi gerekiyor. Genellikle erken evre dediğimiz, yani yemek borusunun iç tarafında sınırlı tümörlerde tedavi şeklimiz cerrahi tedavi. Bu eğer yemek borusunun katlarını tutarsa o zaman öne ışın tedavisi ve kemoterapi alıyoruz. Bir süre yaklaşık beş hafta kadar bir ışın tedavisiyle birlikte kemoterapi uygulanıyor. Ondan sonra bekledikten sonra biz cerrahi tedavi yapıyoruz. Üçüncü aşamada da aynı şey. Yani iki ve üç tedavi şekli aynı. E, dördüncü aşamada ise cerrahi tedavi şansımız e, maalesef büyük anlamda yok. E, tek tedavi şansımız kemoterapi. Tabii bu e, yutma güçlüğü vesaire gibi semptomlar varsa belki ışın tedavisi yapılabilir. Eğer hastalık çok iyi seyrederse, kemoterapi sonrası çok iyi bir yanıt olursa da yine cerrahi tedavi gündeme gelebilir. Ama bu tabii ki çok daha az olasılık.
Ben o zaman şu şekilde özetlemek istiyorum. Evre dört hastalıkta kemoterapiyle başlanıyor.
Evet.
Evre bir hastalıkta sen söylemedin ama endoskopik yapabileceğimiz bir bölüm var mıdır? Bir de onu sorabilir miyim?
Tabii. Tabii ki çok erken evre ise rastlansal, işte bu da tabii tarama endoskopileriyle yakalanabilir. Yani hastanın hiçbir şikayeti yoktur, yani yutma güçlüğü vesaire yoktur. O zaman biz çok erken dönemde yakalayabiliriz hastalığı ve o zaman endoskopik olarak, yani hiç ameliyat gerekmeden bu tümörü çıkartabiliriz.
Peki, evre iki ve evre üç hastalıkta ise hastaya mutlaka öncesinde kemoterapi ve radyoterapi yapıp sonra ameliyat yapmak lazım.
Evet.
Çünkü bu şekilde sonuçlar daha iyi oluyor. Peki bu tedavi sonrasında kemoterapi, radyoterapi yaptınız. Son zamanlardaki çok popüler konulardan bir tanesi de bu. Tümör yok oldu. beş hafta sürdü tedaviniz. Sonra arkasından bir aya yakın bir süre beklediniz. Tekrar görüntüleme yaptınız ve görüntüleme sonrasında yemek borusunda kanser görünmüyorsa ne yapıyorsunuz?
Şimdi aslında bu bir tedavi basamakları. Biz sonuçta hastalığın evresini belirledikten sonra bir tedaviye karar veriyoruz ve bu tedaviyi tamamlamamız gerekiyor. Bu tedavide eğer tümör tamamen yok olsa bile mutlaka ışın tedavisi, medikal tedaviden sonra, yani e, kemoterapiden sonra cerrahi tedaviyi önermek zorundayız hastalara. Cerrahi çünkü bu e, hastalığın ana tedavisi. Dolayısıyla cerrahi yapmayalım diyeceğimiz bir durum ancak bir takım e, hastalarda olabilir. Bunlar kim diye soracak olursanız çok yaşlı hastalar olabilir ve ameliyatı kaldıramayacak düzeyde sorunları olan, işte kalp hastalığı olan, akciğer problemleri olan hastalar olabilir. Tabii ki bunlarda biz zaten cerrahiyi hiç düşünmemiş oluyoruz. Dolayısıyla bu hastalarda tam yanıt varsa da, yani tümör tamamen yok olmuşsa tabii ki cerrahi yapmayız bu hastalara.
Peki Bilgi Hocam, tümörün tamamen yok olma olasılığı ne kadardır? Yemek borusu kanseri nedeniyle ışın ve ilaç tedavisi verilen hastalarda.
Bunun tabii birçok parametresi var. Bunu, bu, bunu söylemek çok kolay değil. Yani bir oran vermek çok kolay değil ama özefagusun özellikle squamöz hücreli kanseri dediğimiz bir hücre tipinde ışın tedavisi çok etkin. Dolayısıyla bunlarda mesela tedavi yanıtı çok iyi oluyor ama bir oran şu anda veremeyeceğim yani bu konuyla ilgili.
Ama herhalde tüm yemek borusu kanserlerinin yüzde yirmisi gibi bir oranı oluşturuyordur diye düşünüyorum.
Tabii oluşturuyordur.
yüzde yirminin altı değildir. Ama tam yanıt olsa bile siz öneriyorsunuz.
Evet.
Ama şunu bir doktor olarak siz de arzuluyorsunuz herhalde. Umarım bu oran daha artar. Bir gün hiçbir şekilde yemek borusu kanserini ameliyat etmek zorunda kalmayız diye düşünüyorum.
Tabii. Ameliyat etmeden evet. Evet, iyileştirebiliriz.
Peki nedir? Yemek borusu kanserinden kurtulmak mümkün müdür?
Yemek borusu kanserinden bir hasta kurtulabilir. Tam yanıt alan veya ciddi olarak ışın tedavisi ve kemoterapiyle gerileyen hastalar veya erken evre kanseri olan hastalar, yani birinci evre hastalığı olan hastalar yemek borusu kanserinden tamamen kurtulabilir.
Evre iki üçte nedir?
Evre iki üçte de yine kurtulma tabii geçmişe göre daha iyi.
Geçmişe göre daha iyi tedavi sonuçları.
Hem e, kemoterapi seçenekleri olsun, hem ışın tedavisi yöntemleri olsun, hem de cerrahi yöntemleri olsun. Bunlar çok gelişti son yıllarda. Dolayısıyla bunlarla tamamen iyileştirdiğimiz hastalarımız var.
Daha umutlu olabiliriz geçmişe göre.
Tabii ki, tabii ki.
Peki cerrah olarak yemek borusu kanserinde ne tedavi yapıyorsunuz? Yemek borusunu çıkarıp yaşamak mümkün müdür? Ne oluyor orayı çıkarttıktan sonra?
Yemek borusu kanserinde tabii ki cerrahi tedavi olarak yemek borusunu çıkarmak gerekiyor. Bu tümörün yerleşim yerine göre değişmekle birlikte ya tamamıyla yemek borusunu çıkartıyoruz ya da yemek borusunun bir kısmını çıkartıyoruz. Yemek borusunu çıkarttığımız zaman yemek borusunun hemen aşağısında mide başlıyor. Mideyi çıkarttığımız alana doğru kaydırıyoruz. Ve bir süre sonra artık o mide yemek borusu gibi bir görev yapıyor ve rahatlıkla bu hastalar beslenebiliyorlar. Tabii ki bir yemek borusunun çok önemli fonksiyonları vardır. Buna örnek vermek gerekirse yuttuğunuz şey o hareketlerle kaslı bir organ yemek borusu aşağıya çok rahat gider. Ama onu çıkarttığınız zaman, onun yerine mide koyduğunuz zaman artık o hareketi yapacak olan midenin yer çekimiyle o gıdaların aşağıya doğru gitmesini bekleriz. Eskisi kadar konfor çok iyi olmasa da eskiye yakın konfor elde edebiliriz bu ameliyatlardan sonra.
Yani çünkü yemek borusunu başka nedenlerle de çıkartıyoruz. Kanser dışı özellikle kazayla veya intihar amacıyla kostik madde içen kişilerde de yemek borusunu çıkarmak gerekiyor.
Tabii.
Bu hastalar çok çok uzun yıllar normal yaşantılarına bir süre sonra dönüyorlar.
Evet.
Tabii ki belli bir oranda biraz daha farklı oluyordur ama bununla yaşamak mümkün. Yemek borusu kanserlerinde sadece yemek borusunu mu çıkartıyorsunuz? Etrafındaki başka yapılarda çıkartmak gerekiyor mu?
Yemek borusu kanseri dışında tüm kanserlerde olduğu gibi yemek borusundaki kanserle birlikte etrafındaki lenf bezlerini çıkartıyoruz. Böylece olası yayılmış olabilecek lenf nodlarını da hastada bırakmamış oluyoruz.
Peki cerrah önemli midir? Yani cerrah bu hastalığın tedavisinde, hastalığın iyileşmesinde cerrahın rolü nedir? Bize bunu da söyleyebilir misiniz?
Yemek borusu kanserlerinin ana tedavisi cerrahidir. Dolayısıyla cerrahinin deneyimli merkezlerde yapılması gerekiyor. Ve bu konuda deneyimli cerrahların bu cerrahiyi yapmasını öneriyoruz. Çünkü zor bir yerde yemek borusu, kalbin yanında, akciğerlerin hemen komşuluğunda, büyük damarların geçtiği yerde ve aynı zamanda bu kanserse, bu yemek borusunu çıkarttığımız ameliyat şekli kansere bağlı bir ameliyat şekli ise etraftaki lenf bezlerini de çıkartacağımızı düşünecek olursak aslında e, kolay bir ameliyat değil ama e, tecrübeli ellerde ve deneyimli merkezlerde az komplikasyonlara sebep olarak rahatlıkla cerrahi uygulanabilir.
Şimdi Bilgi, şunu söyledin sen, yemek borusu kanserinin zor bir cerrahi olduğunu, özellikleri olduğunu, Deneyimli merkezlerde yapılması gerektiğini söyledim.
Evet.
Şimdi benim asistanlık yıllarımda, hatta uzmanlık yıllarımda yemek borusu kanserini tedavi etmenin tek yolu açık cerrahiydi. Ama son yirmi otuz yıl içerisinde daha çağdaş tedavi yöntemleri, laparoskopi ve robot gibi yöntemler geldi. Bu yöntemler yemek borusu kanseri tedavisinde kullanılabilir mi? Siz tercih ediyor musunuz ve hastaya neler kazandırıyor? Bunları bize anlatabilir misiniz?
E, yemek borusu kanserinin ana tedavisi cerrahi, daha önce de belirtmiştim. Cerrahi tedavinin e, deneyimli merkezlerde yapılması gerekiyor kesinlikle. Son zamanlarda minimal invaziv dediğimiz, yani hastaya daha az e, travma yaratan yöntemleri tercih ediyoruz. Bunlar robotik cerrahi ve laparoskopik cerrahi veya torakoskopik cerrahi dediğimiz yöntemler. Bu yöntemler de hastanın az ağrısı oluyor. Yoğun bakım ihtiyacı takip amaçlı olabilir. Tüp dediğimiz, yani hastaları ameliyat ederken, anestezi verirken bir tüple entübe ediyoruz. Bunu çıkartmamız ve hastanın normal oda şartlarında soluk alıp vermesini de hızlandırıyor bu yöntemler. Bunun dışında sanılanın aksine, yani acaba açık cerrahi daha mı iyi olur denilenin aksine biz burayı çok daha net bir şekilde görüyoruz bu tür yöntemlerde. Yani torakoskopik veya robotik yöntemde biz oradaki damarları, lenf bezlerini yaklaşık beş santimetre, üç santimetre yakından görüyoruz. Biz açık cerrahide bunları en fazla elli santim, kırk santimetre mesafeden görürüz. Yani e, bu açıdan da avantajları çok e, bu yöntemlerin. Ama tabii ki en önemli avantajı hastadaki ağrı, hastanın çabucak ayağa kalkması, çabucak e, hastaneden tabur, taburcu olması ve herhangi bir şekilde yara problemlerinin daha az olma avantajları ve bundan sonra tedavi alacaksa da hasta daha çabuk tedavisine başlaması.
Şu şekilde toparlayabiliriz galiba. Yemek borusu kanseri sık görülen, en sık olmasa bile sık görülen kanser türlerinden biridir. Yemek borusu kanseri şikayetleri olan kişilerin zaman kaybetmeden hekime başvurması ve tedaviye bir an önce başlamasında fayda var.
Evet.